Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te buton nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle profil fotoğrafınıza dokunuyorsunuz. Spotlight'ta aşağıdaki oluşturunu seçin. Kullanıcıların bu seçeneği alabilmesi için iyi bir istatistikliğe, görüntülenme vesaire sahip olması gerekir. Bilgileri okuyun ve oluştura dokunun. Herkese açık profilinizi ön izleyin ve abone ol butonunun eklendiğini onaylayın. Yani buton ekleme işlemini Spotlight'ta aşağıdaki oluşturunu seçerek gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.